Anime manga haberlerindesiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler ve bu sweatshirt'ü ne giydim ha? Geçmiş videoda, yani bir önceki anime manga haberlerinde bir yanlış bilgi verdim. Mea culpa öyle mi diyorlar? 7 yıldır aslında One Piece lisansı Dragon Ball'dan daha çok sattığını söylemiştim. Aslında öyle değil. One Piece lisansı sadece 2023 ve 2024'te Dragon Ball'den daha fazla satmış oldu. Yani bu zamana kadar aslında Dragon Ball One Piece'ten çok daha fazla satıyordu. Yani 7 yıldır aslında One Piece önde değil, her zaman Dragon Ball öndeydi. 2023-24 hariç. Ve 2025'te bu son zamanlarda aslında One Piece tekrar önde oldu. Tabii 2023-2024'te o yıl arasındaki ne kadar önde olduğunu da sayısını vereyim. One Piece 22.3 milyar yen ve Dragon Ball 19 milyar yen. Ve burada işte son zamanlarda işte One Piece son 2 yılda öndeyken bu sefer Dragon Ball önde oldu. Bunun sebebi konuşmuştuk aslında Daima'dan ötürü ama Daima'dan ziyade Sparking Zero. Çünkü Sparking Zero da satıldı. Biliyorsunuz herkes Budokai Tenkaichi 4'ü bekliyordu oyun olarak ve güzel de, harbiden güzel oyun. Zaten bu yayınlarda da hani online oynadığım da çok oldu. Çünkü bir gecede Sparking Zero tek gecede 3 milyon sattı. Yani şu an genelinde bakıldığında o kadar fazla satış yok da hani frenlendi. Ve Dokkan Battle de hani 10 senenin olması da hani iyi para getirdi. Hani ondan dolayı bir de Daima da var tabii. Ondan dolayı yani bu son 2 senede tekrar hani şampiyonluğunu korumuş oldu Dragon Ball. 7 Şubat'ta düzenlenen 66. Mainichi and Reward'da Masako Nozawa biliyorsunuz Dragon Ball'un ve hepimizin sevdiği Son Goku'nun, bu arada Gohan, Gotenks, Bardock'un da hani seiyu'su ve seslendirmesi. Masako Nozawa biliyorsunuz 40 yıldır Goku'nun sesini yapıyor. 40 yıldır ve sesini yaparken de şey oldu. Son zamanlarda biraz seiyuu olarak çok konuşuldu. Zira hani bayağı yaşlı kadın ve gelecek jenerasyonlarda halen Son Goku'yu bildiğimiz sesiyle yaşatabilmek için yapay zeka ile sesin kullanılması konusunda onayını vermişti. Öldükten sonra ya muhtemelen hani çift taraflı bir şey, yani kar olmuştur. Yani bence kadın da mutluysa, hani ailesini de besleyecekse hani ölümünden sonra neden olmasın? Dragon Ball sesi de böylelikle bütün jenerasyon boyunca da duymak güzel. Yani enteresan bir olay oldu aslında orada. Masako Nozawa'ya hani biliyorsunuz yaşından mütevellit çok şey diyorlar. Yaşlandınız mı, bırakacak mısınız? O da diyor ki bana bunu sormayın, yaşımı sormayın. Ben halen Son Goku'yu ömrüm sonuna kadar ve aynı enerjiyle yaşatacağım, seslendireceğim ve her karaktere girdiğimde Adeta yaşıyorum. Tabii her seiyu'nun diyeceği şeydir de. Ama o da şey dedi, sadece devam ettiğin bana ve ben zaten 182 yaşına kadar devam edeceğim. Güzel, hoş oldu. Güzel bir mesaj aslında. Yani Masako Nozawa, ne diyeyim yani Dragon Ball bakmayın aslında yani birçok mangaka hani geçenlerde Vinland Saga'nın mangakası da ilham aldı. Bütün bildiğimiz shonenciler zaten ilham aldığı şeydir. Yani bırak bunu, Shonen Nekketsu'nun yani şeylerini koyan, aslında kurallarını koyan, belli tematiklerini koyan ve bu shonen de bunun üzerine, bu tematiklerin üzerine ilerleyen şeydir. Bu arada hani yani tematikleri kurduğundan dolayı güzel demiyorum. Hani Osamu Tezuka gibi hani en eski mangakalardan bir tanesi veyahut da Go Nagai, yani eskiden iyiydi de demiyorum. Halen şu an bakıldığında yani Majin Vegeta, Sangoku dövüşü, Freezer Sangoku, OAV'lerdeki Cooler, Metal Cooler, Broly, yani halen dövüşleri, eski dövüşler inanılmaz güzeldi. Mesela eğer bir koreografi dövüşü istiyorsanız çok güzel animeyle Janemba'yla Son Goku'yu mesela füzyon filmini öneririm izlemeniz yani. Ben halen benim favori dövüşlerdir şu anki güncel animelerin içerisinde. Ya ondan dolayı aslında çok ilham verici bir karakterdir Masako Nozawa ve Son Goku da herkese de ilham verici bir karakter olmuştur. Kendisi de zaten inanılmaz enerji alıyor Son Goku'dan. Enteresan bir anekdot da var. Bir ara hani bir anne baba komaya girmiş çocuğu var. Masako Nozawa'dan da bir kayıt yapmalarını istiyorlar destek anlamında. Çünkü çocukları büyük bir Dragon Ball fanıydı. Yani o kaydı dinledikten sonra çocuk uyanıyor. Yani enteresan bir şey. Yani sesi, yani Son Goku'nun sesini duyduktan sonra uyanıyor. Harbiden belli anekdotlar hani çok açıklanamıyor. Yani iç ve dış olarak çok güzel bir şey var. Duygu bırakıyor tabii ki de. Yani en azından bunu da demiş olduk. Yani bazı insanlar 182 yaşında falan yani onlar da demeye gerek yok yani. Onlar kendi hallerinde takılan zekaları geri olan insanlar diyelim. Yani 182 yaşında niye denildi böyle, hani onu bile eleştiren oldu, hani mizahı anlamadılar. Neyse. Gelmiş geçmiş en çok izlenme alan Netflix dizilerden bir tanesi, tek olan belki de One Piece Live Action'dur. Zira çıktığı gün 18,5 milyon kez izlenildi ve 140 milyon saat izlenildi. Yani inanılmaz bir rakam. 93 ülkede top 10'a giriyor ve bunların içerisinde 46 ülkede de top 1'de. Yani inanılmaz bir rakam. Ve Netflix o kadar güveniyor ki bu lisansa. Sezon 2 biliyorsunuz bitti. Çekimleri bitti ve bu yılın sonuna doğru zaten yayınlanacak. Sezon 3 başlamış bile. Yani ondan dolayı çok güzel aslında bir haber bizim için. Hani live action'ların bu kadar fazla para verilmesi, Netflix'in böyle tam gaz vermesi, tam güvenmesi, senaristler deli gibi yazıyorlar. Bu arada sezon 2 Lockdown'dan dürüm adasına kadar durum hatırlatırım Chopper'ın olduğu. Bir de benim de çok sevdiğim Doktor Hiluluk. Aa, çok bayılırım. Tabii yani nereye kadar sürer bilmiyorum yani sezon 3'ü bilmiyoruz tabii nereye kadar sürer yani aralık olarak. Ama 2025-2026 için bir tarih var. Bayağı hızlılar yani bu arada. Nereye kadar devam eder çekimler, hani biliyorsunuz One Piece devam ettikçe biraz zorlaşır gibime geliyor. Hani ben de çok çok böyle merakla izliyorum. Ama sanki bir yorum demeye kalksam hani Oz'da biraz zorlanabilirler. Oz'da yani şeyde unuttum o arka Gekko Moria'nın olduğu. Orada yaparlar, zorlanırlar. Oz'u nasıl yapacaklar çok merak ediyorum. Bir de Oz hani normal devlerin içerisinden de büyük, daha büyük bir devdir. Ama eğer onu yapabilseler ondan sonrası Şabondi'ye kadar devam ederler. Eğer teknisite ve hatta o dev hakkında ne yapılabilir? Tabii reboot da olabilir. Yani tam yansıtılmayabilir. Yani mesela büyük bir adam yaparlar. Yani gösterim olarak hani bu deviydi, Oz'uydu diye gösterilip öyle de yapılabilir. Çünkü Oz hatırlıyorum yani Zoro, Sanji baya deli gibi koşuyorlardı ki yani bir vuruşunu bir uzvunu ittirebilmek için. Hatta Otoro gorilla bir vuruş yapıyordu Zoro ve kollarını şişirdi. Neyse hani saptım da sizler ne düşünüyorsunuz? Nereye kadar devam eder bu live action? Ve tabii ki de Japonya'da haftanın satışlarına bakalım. The Time I Got Reincarnated as a Slime 235 bin. O buna ne oldu? Niye o kadar arttı ki? Medalist. Bu arada buz paten mangasıydı. Ben skate dedim. Hatta <laughs> Tony Hawk esprisi de yaptım da. Yo Medalist paten. Sakamoto Days 93 bin satıldı. Sakamoto Days 75 bin. Dandadan 74 bin. Yavaş yavaş Dandadan'ın şeyi var yani anime olarak meyvesini veriyor diyelim. Çünkü Dandadan'da şu an yeni bir tom yok. Yani yeni bir tom çıkmamasına rağmen halen dördüncü olması güzel. Jujutsu Kaisen. Abi Jujutsu Kaisen halen mi burada ya? Bitti anime haberi. Ha, çıktı ama demek ki anime 3. sezon çıksa yine ortalığı süpürecek. Ya ne adam çıktı Akutami Gege ya. Hani şey yani şaşırarak bakıyorum. Gerçekten inanılmaz başarılı bir adam yani. Toilet Bound Hanako-kun at 56.000 Tokyo Alliance. Diğerlerinde çok demiyorum, bilmiyorum bile. Tabi bu dediğim aslında Top Oricon'dur. Top Oricon dediğimiz şey aslında Japonya'da fiziksel olarak satılan pazardır. Tabi fiziksel olarak satılan pazar genel manga satış pazarın Japonya'nın %30'unu yansıtır. Çünkü %70'i dijital satılır. Onu da gözetmek lazım. Ama en azından %30 mu? 30. Yani fiziksel yine de bence güzel bir gösterge. Çünkü biraz daha dijitalde belli şeyler daha kolay olabildiği için. Ama yani pazarın az kısmını göstermekte bu. Ve enteresan sayılar var çünkü bu ay başladığından beri Dandadan 1.9 milyon satıldı. Ve sıkı tutunun bu yıl başladığından beri Jujutsu Kaisen 2.8 milyon kez satıldı. İnanılmaz bir rakam ya. Hani yani sürekli Jujutsu Kaisen top 5'lerde ya. Top 5'lerde. Ya sezon 3'te wow, yani One Piece'i de Dragon Ball'u da geçer diye düşünüyorum yani. Böyle bir düşüncem var. Tabii sizler ne düşünüyorsunuz ama inanılmaz rakam bunlar. Ama şöyle yorum yapılabilir. Yani en azından böyle manga satışları fark ettiyseniz mesela işte Isekai var. Medalist bir buz paten mangası. Sakamoto Days Shonen, Dandadan biraz Shoujo Shonen diyebiliriz. Jujutsu Kaisen Shonen. Hani Tokyo Aliens, Anakakun içlerinde muhtemelen komedi de vardır falan. Yani biraz her kategoriden var yani top 10 için bence güzel bir şey. Ha, İlla ki böyle Nekketsu tarzı shonen yok. Geçen hafta hatırlarsanız Star of Bethoven mangasını sizlere söyledim. Hatta notumu aldım. İsmini Mariko Yasashi bir one shot yapmıştı. Ve Shonen Jump'ın kapağında bu var. Güzel bir kapak, enteresan bir kapak. En azından orijinal eserlerini ön planda tutuyor. Çünkü o var. Solunda da Embers'i görüyorum. Yine futbol mangası. Yani en azından böyle Beethoven'ın olması biraz müzikle alakalı beni şey yapıyor, beni hype'landırıyor. Bakalım yani ben bir ilerlesin, eğer başarılı olursa bir okumakta fayda var. Ve Makoto Shinkai'nin de doğum günüydü. Biliyorsunuz Your Name'i yapan, ardından da Suzume yapıldı. İkisini de izlemedim. <laughs> Your Name'i yarısına kadar izledim. Nedense hep çok yorgunken anıma denk geldi. Ya çok inanılmaz spor yaptım. Hem çalışma hem spor, hem ya çalışma, prova. Ya bir şey ağır fiziksel aktivite sonucu izlemek istedim. Uyudum hep. İzlemem lazım ama şey biliyorum yani Suzume bayağı konuşuldu. Bazıları dedi ki yani Your Name'in yanından bile geçmez falan. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bir de izlesem önce hangisiyle başlayayım? Bence önce bir Your Name'i bitireyim yani. Ve bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Yine yani destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abone oluyorsunuz, like'lıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Yayınlarda kalabalıklaşıyoruz. Çok teşekkürler. Hani sporda, yolda, izleyen, derslerinde çalışırken izleyen, okuyan, pardon izleyen ve dinleyen, hani böyle mesajlar almak benim çok hoşuma gidiyor. Esenlikle kalın ve her zaman söylüyorum. Dragon Ball hayattır. Ciao.